Özellikle nefes alıp verme olayını düzgün yapamayan insanlar sporu yeni başladığı dönemlerde gerçekten yeterince oksijen alamadıkları için daha çabuk yorulmaktalar. Belki bu nedenle başka hastalık kendilerinde arayıp sporu bile yarım bırakan insanlar olabiliyor. Çünkü normal günlük yaşamdaki aktivitelerde bu nefes alıp vermedeki yanlışlık belki insanları çok olumsuz etkilemeye olabilir. Ama birazcık spor yapmaya başladığında doğru nefes alamadıkları için aldığı oksijen bu spor yapma sırasında artan ihtiyacı karşılamayacağı için ilk dönemlerde çabuk yorulma, antrenmanları kısa kesme gibi e, sporun istenmeyen durumlara ortaya çıkabiliyor. E, bunu önlemek için de doğru nefes almanın öğrenilmesi gerekiyor. Doğru nefes almamada en büyük yanlış sık sık ve kısa nefes alma oluyor insanlarda. Bu da yeterli oksijenin vücuda taşınmasını engelliyor. Yani bizim isteğimiz uzun, derin nefes almak ve e, uzun aralıklı olmasını istiyoruz. Yalnız şöyle de bir şey var. Yani özellikle spor yaparken havayı tabii ki burundan almamız gerekiyor. Ancak spor yaparken burundan alınan hava her zaman yetmeyebiliyor. Çünkü spor yaptığımız sırada oksijen ihtiyacı vücudun artıyor. O zaman ağızdan nefes alma da beraberinde gelişebiliyor. Ama özellikle normal yaşamda biz ağızdan nefes alınmasını istemiyoruz.